Olarak sizi Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüyoruz.
İzlemedim. Bunu izlemedim. Değil mi? Bu izlenmedi. Yok izlemedik. Evet evet. İzleyek. Tabii izleyek ya. Haydi go. Saygılar sevgiler hocam.
Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selamlar hocam. Merhabalar.
Selam, ben Zafer Akçay. İlk olarak sizi Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüyoruz. Tanyel'le birlikte Los Angeles'tayız. Tanyel, Apex, Apex gidiyor.
Los Angeles da Ankara gibi ha. Doğası falan şahaneymiş.
Vallahi yine bak daldı içeri, en içeride. Ama karşıda araba var. Ama ona çarpıyor.
Obu. Demek ki Amerika'da da cahil cühela doluymuş lan. Türkiye'ye özel değilmiş.
Ama karşıda araba var. Ama ona çarpıyor. Ve akanlara bakın. Şimdi bakın burası Crest Highway ve oranın tekesi gibi, yani İstanbul'un teke Şile yolları gibi motorcular gidiyor.
Abo, çok geçmiş olsun la.
Ama bu kadar Apex iyi bir şey mi? Yani hiç görmüyorsun ki önünü. Şimdi burada konumlanabileceğin şeridinde 3 yer var. Sağ, orta, sol. Şimdi solda araba var. Olamazsın ama olman gerekiyor da ortada konumlansan, yani şu çizgiyi takip etsen
Ha, erkenden görülecek değil mi?
aslında o arabayı çok daha önce görebileceksin Tanyel'cim. Şimdi son anda görünce olmuyor. Aslında buradaki süratin arabanın orada fren yaptığın zaman durabileceğin süratte olman lazım. Onun da üstündesin. İlk fren gelince zaten motor bir dikleşiyor. Burada artık iki seçeneğin var. Ya soldan ya sağdan kaçacaksın. Ama hedefe
Abi bu refleksi gösterebilmek de arkadaşlar. Yani her baba yiğidin yiyebileceği bir şey değil. Zor ya. O çünkü çok anlık. Biz burada düşünüyoruz da o bayağı bildiğin refleks işi.
kilitlenip arabanın üstüne çıkınca bunların ikisi de gerçekleştirmiyor. Çevir kafayı, ver kontrayı, zaten motor kalktı. Soldan çok rahat kaçabilirsin. Çok üzüldüm ama sende bir şey olmaması sevindirici. Selamlar.
Çok geçmiş olsun ya.
Devam edelim. Cevo yolladı bunu. Yardırıyor. Yani çıkmış performans sürüşü yapıyor. Çok belli o. Fakat şurada işler yolunda gitmiyor. Gördünüz mü?
Abi korumalık da yok ya.
Ne diyorsunuz bu durumda? Çok profesyonel, çok şey falan gibi. Şimdi bakın virajda konu dışı ama bu kadar gazla oynamak iyi bir şey değildir. Car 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 yapmayın. Stabil kalın. Şimdi burada geldi. Şurada artık motora basıp içeri alma zamanı. Burada dışarı kaçarsanız bakın o mucurlar sizi ne yapmaz? Bunu yapar. Halbuki orada biraz daha cesaretli olup hemen içeri kaçabilirsin ya da hiç o duruma düşmeyebilirsin. Cevo en güzeli o.
Biraz sınırları zorlamak
Ten rengi var ya değişmiştir. Arkasını dönse kıpkırmızıdır ha. Soyulmuştur derisi falan. Pantolon falan kurtarmaz.
hoşunuza gidiyor belki ama benim size tavsiyem sınırlarınızın içinde kalmanız şeklinde olacak. Çünkü sınırları zorlamak bazen bu tip şeyler yaptırabiliyor. Bu arada yani burada işte ayakkabı var mı, pantolon var mı, eldiven var mı falan hep bunlar devreye giriyor. Eldiven çıkmış elinden büyük ihtimal vardı çünkü. Arkadaşlar gençsiniz, içiniz kaynıyor, cıvıl cıvılsınız, altınızdaki
Yine ucuz kurtarmış ya. Çok daha korkunç şeyler yaşanabilirdi.
motorlarda gidiyor, hadi yapıştıralım diyorsunuz ve orada birkaç arkadaş daha var. İşte bazen sonuçlar böyle olabiliyor. Siz siz olun, bunu yapmayın. Bunu yapacaksanız da tam kıyafet olun lütfen. Tam kıyafet.
Elinde falan yine bir şey yok ya. Göt gitmiştir ama harbiden.
Kübra'nın videosu çok konuşuldu Instagram'da, o da bana gönderdi. Şimdi burada gidiyor Kübra. Orada bir minibüs var. Minibüsün önündeki araç yavaşlayınca minibüs sinyalsiz sola çıkıyor. Kübra da çarpıyor. Olur bu diyebilirsiniz ama olmaması gerekiyor aslında. Engellenebilir miydi? Kesinlikle
Kafayı çarpmış mı ya? Abo inşallah şuraya falan erişmemiştir bir şey.
evet. Bir kere kaskın vizörünü bir kapatalım. Sinek, böcek, kum, çakıl var yani. Değil mi? Sonra şurada kornaya basıyor Kübra minibüs
İlk refleks, ben hep Zafer Hoca'dan izleye izleye öğrendim. Kendim fikirlerimi söylüyorum Zafer Hoca'dan önce ki doğru muyum değil miyim anlamak için. İlk refleks her zaman fren olmalı diyordu Zafer Hoca.
için ama bakış direkt olarak minibüste.
Evet ve bakışı da kaçacağın yere çevireceksin her zaman değil mi?
Bakış orada. Fren namına hiçbir şey yok. Korna var, fren yok. Ya da yönlendirme yok. Burada bakın çarptığı an bile bakışı minibüste. O zaman oraya gider. Oysa ki şurada durdurayım. Bakın sol tarafında, kendi solunda 1 metrelik neredeyse yer var.
Boşluk var.
Ya kaçsana oraya Kübra.
Çok kötü düşmüş la.
Oraya kaçsana.
Abo.
Şu kaza olmazdı. Oradan sıyrılıp geçerdin. Önce kaçış düşünün. Sığabilirsiniz, kaçabilirsiniz.
Abi bakın bu videoları motorcular çok izliyordur. Yani bunu sadece yayında değil. Hani yayında şu an 20.000 kişiyiz. Aranızda kaç motorcu vardır bilmiyorum ama YouTube'da çok kişi izliyor yani. Binlerce kişi izliyor artık. Kaç kişi izliyor bilmem ama lütfen motorcular babacım dikkat edin, eğitiminizi alın abi. Ya siz istediğiniz kadar çünkü kendine güven. O eğitimi, o refleksi kendine elde edemezsen, yani o refleksi edinemezsen böyle durumlarla karşılaşırsın. Ben olsam, hayatımı önemsiyor olsam ve gerçekten dikkat ediyor, sevdiklerimi de önemsiyorsam ya ilk yapacağım şey eğitim alıp bu refleksleri edinebilmek olur ya. Haklı olmanın hiçbir önemi yok abi. Türkiye burası yani. Her an her şeyi yaşayabilirsin. Hiç beklemedin yani. Normal motoru sürerken bir anda uçan tekme de yersin.
Hadi bakalım, Kadir'le İzmir'e gittik. Üçkuyular değil mi? İstinye Parkı'nın önü. Geçen de aynı yerden video gelmişti. Tramvay geçidi var orada. Bak ne oluyor.
Kayacak değil mi?
Ya tramvay geçidi, metal ve yağmur, bunlar bir araya gelince ve motor yatıksa düşürebiliyor. Burada olduğu gibi. Burak güzel renkli motoruyla gidiyor. Üstündeki mont ne Murat ya? Motor montu değil.
<laughs> Kafelerde parlayan item.
Beni kandıramazsın. Hadi bakalım. Şimdi Murat gidiyor. Etrafla da çok ilgili. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. Kafayı çevirdi, bir daha baktı. Nereye bakmadı? Asfalt yüzeyine.
Ne oldu la?
Yani benim görüşüm bu, o baktığımda diyebilir tabii. Ne diyoruz? Her türlü renk değişikliğine tepki verin. Bu tepki de konum olsun. Her türlü renk değişikliğine. Baktın bir parlaklık mı gördün? İşte aydınlıktan koyuya geçti. Bak öndeki motorcu sağdan gidiyor.
He.
Orası temiz, sol da temiz. Tam ortada. Görüyor musun renk değişikliğini? İşte girmeyin bunun üstüne. Lütfen iyi tarayın. Parlaklığa bak. Tarayın bunları ve tepki verin, kaçın.
Dikkatli olmak lazım baba.
Emre, Kayseri'den gelen video. Bu da çok tartışıldı Instagram'da. Ya buna denecek hiçbir şey yok ya. Bak şimdi adam takip ediyor ve yani motorcunun şeridinde ona çarpma pahasına geçiyor. Bilerek ve isteyerek. Nereden biliyorum? Kendisi
İnsanların korkusu kalmamış la. Vallahi diyorum oğlum, bu bir insanlık dışı bir hareket. Neden böyle bir şey yaparsın ya? Çok yüksek ihtimalle motorcunun düşmesi, bir zarar gelmesi çok yüksek ihtimalle yani. Zarar vermek amaç. Bana öyle geliyor.
söylüyor, doğrudan biliyorum. Bak şimdi aldık başa bak.
Ahmet bir kişi abonelik hediye etmiş, eyvallah.
Bak. Motorcu şeridinde mi? Şeridinde. Çekilmesi gerekir mi? Gerekir ama çekilmemiş. Olabilir kardeşim. Ne var bunda ya? Ne var bunda yani? Sen öldürme pahasına nasıl yaparsın bunu?
Harbi bu öldürme pahası ya.
Hani böyle ehliyet işte ölene kadar bir daha verilmesin, geri alsın diyorsunuz ya. Tam da bu hak ediyor. Bakın ne diyor.
Ne diyor? Ha bir de kızıyor. <laughs> Allah Allah. Bak size dediğim muhabbet işte o taksicinin geçen videoda, o öbür videoda denk gelenler veya izleyenler varsa bu onun mevzusu. Anladın mı? Bu bir kere başlıyor, iki kere başlıyor. Ondan sonra bakıyorlar tepki yok. Artık üçüncüye diyor ki tamam ben haklıyım. Ben istediğimi yapabilirim. Kimse de bana bir şey diyemez diyor. Ahlak bozuluyor işte yavaş yavaş böyle böyle.
50 kere selektör atmış da hala 50 kere selektör atmış da hala yolun ortasında maymunluk yapıyor. Çünkü arkadaş Cumhurbaşkanı, Başbakan, çekilin önünden ya. Çekilin önünden. Nesin sen ya?
Adama 50 tane selektör atıyorum yolun ortasında. Ne yapıyorsun?
Atıyorsun da üstüne mi çıkacağım?
Ne yol verirsin o zaman? Ne yapıyorsun?
Dayıcım yol vermiyorsa da o adamın davarlığı diyeceksin. Bekleyeceksin. 30 saniye sonra o adam zaten ya sağdan geçersin ya o geçer. Neyin kavgası bu? Neyi paylaşamıyorsunuz ya?
Vallahi bazen nerede yaşıyoruz diye sormadan edemiyorum. İzmir ikinci kordon. Hadi bakalım. Ah, kapı açıldı. Erman ona çarptı. Buradaki kural ne? Deminki kural oydu. Buradaki kural ne? Park etmiş arabalardan bir kapı mesafesi uzak geçin.
Abi öngörmek lazım. My Life abone olmuş, hoş geldin. Öngörmek lazım bunlara. Dikkat edeceğim babacım.
Yazıyor kitapta. Ne diyor? Park etmiş arabalardan bir kapı mesafesi. Ayrıca bak Erman'cığım, kapının açıldığı kaç metreden görünüyor. Çekilsene sola. Solunda boş,
Kitapta yer yok abi ya. <laughs> Neydi o, hatırladınız mı?
üstüne üstlük. Başka şeylerle ilgileniyorsun muhtemelen. O yüzden oluyor. Adres arıyorsun belki. Bilmiyorum ki ben. Ama şöyle motora binilmemesi gerektiğini biliyorum. Şort mort.
Yarım saat önce gelmiştim, bu adam vardı, yine geldim, yine bu adam var. Mert bu adama aşık. Ne var ya, Zafer hocamızı izlemeyi seviyoruz. Allah Allah. Yasak mı kardeşim?
Emre Akçay. Soyaddaşım bir de. Ah Emre ah. Yardırıyor Emre vallahi. Yardırıyor. Emniyet şeridi, emniyet şeridi. Önde scooter falan. Vuf diye onun da yanından geçiyor. O da çok kızacak ona şimdi. Bak şu geçişi unutmayın. Bu scootercı, kurye arkadaş bu geçişe çok kızacak. Haklı mı değil mi siz yazarsınız yorumlara.
Bence haklıdır yani.
Emre soyaddaşım bastırıyor gidiyor. Ya şu süratler buralar için çok fazla. Bak, bak, bak.
Bir de bak çizgide gidiyor. Benim az çok bildiğim bu çizgi de çok kaydırıyor.
Artık trafik duruyor. Sürate bak. Bir şey olsa. Bir şey olsa ne yapacağız? Arkadan korna geldi.
Aa kovalıyor, şey kovalıyor.
Önde de zaten trafik yavaşladı. Emre de durdu. Bakalım şimdi.
Baran ne diyor? Mert bugün gömdüm lahmacunda. Baran'ım afiyet olsun. Bugün bir 20 tane lahmacun mu yedin? Geçen yayın 12 gözleme yediydin.
Kardeşim yaptığın doğru bir şey mi ya?
Ne oldu?
Nasıl geçiyorsun yanımdan öyle?
Tamam kanka, kusura bakma.
Diyor. Kusura bakma diyor. Buraya kadar güzel de çok içten
İyi yine kusura bakma deyip geçiyor.
bir kusura bakma değil yani. Ağladınız diye de devam ediyor, gülüyor. Trafik yine sıkışıyor. İntikam geliyor arkadan şimdi.
Ya kusura bakma dedim ya birader. Kusura bakma dedim ya.
Allah Allah. Öbürü de kovalıyor hala la.
Kusura bakma dedim, duymuyor musun ya? Ne yapıyorsun? Ha derdin ne anlamadım ki anasını satayım. Kusura bakma diyorum, özür dilerim diyorum, duymuyorsun. Geliyorsun bir de arkadan vuruyorsun ya.
Ani fren yapıyorsun lan.
<laughs> Oğlum yemin ediyorum herkesin psikolojisi çok feci bozuk. Bu bak sağlıklı psikolojinin yapacağı bir hareket değil. Hani adam nefretini kusmak istiyor artık, anladın mı? Bozulmuş baba psikolojisi adamın.
Diyorum, duymuyorsun. Geliyorsun bir de arkadan vuruyorsun ya.
Ani fren yapıyorsun lan.
Ani fren yapıyorum lan deyip şiddet. Şimdi bak buraya kadar uyarmalar falan eyvallah ama şiddet götür arkadaşlar. Şiddetten uzak durun.
Doğru diyor Zafer hocam. Bu hareketin sonu bok yolu arkadaşlar bakın. Tamam, anlıyoruz herkesin stresi olabilir, bir şey olabilir ama stresinizi atacağınız yer burası değil. Bunu çok iyi yönetmeniz lazım çünkü bakın. Ya bu adamın, sen karşıdaki kişiyi tanımıyorsun. O seni tanımıyor, sen onu tanımıyorsun. Herkesin sıkıntıları olabilir, bir şey olabilir. Abi adam yediremez, bir şey olur ya, vurur. Birden kafası atar ya, ona bile gerek yok ya. Bir tane tokadı vurur. Lan yere düşer, kafasını bir yere vurur, kolu kırılır. Ya benim öyle eniştemin arkadaşı hapse girdi oğlum. Adam milli maça giderken voleybolcu, tamam mı? Milli voleybolcu. Kaç yılında oluyor hatırlamıyorum. Benim eniştem milli voleybolcu. Eniştemle beraber dolmuşla antrenmana gidiyorlar. Ondan sonra adam dolmuşçuyla kavga ediyor. Ondan sonra eniştemin arkadaşı ne diyorsun dayı amına koyayım diyor. Bir koyuyor dolmuşçuya yumruğu. Şimdi voleybolcu adam. Bunu çok eskiden de anlatmıştım. Adam abi antrenmana gideceğim yerine işte oradan dolmuşçuya yumruğu bir koyuyor. Bir anlık olayla. Dolmuşçu hayatını kaybediyor. Adam da oradan antrenman yerine şeye gidiyor. Cezaevine gidiyor işte. Yani bu olaylar öyle saliselik saniyelik olaylar. Anladın mı? Aynen, adam oradan hapse gidiyor işte.
Götür arkadaşlar. Şiddetten uzak durun. Arslan gönderdi. Samsun burası.
17 tane lahmacun yedin oğlum, sen insan değilsin ya.
Kavşaklara dikkat. Kavşaklarda yön değiştirirken lütfen dikkatli olun. Çok videoda söyledim bunu. Bak.
Eniştem mi eniştemin arkadaşı. <clears throat>
Bak. Hop yerde. Neden? Şimdi hafif yağmur yağmış. Yerler olabildiğince kaygan. Senin motorun lastikleri de çok iyi değilse, yani hem markasal olarak hem yıl olarak, o zaman bu parlaklıklarda düşersin be aslanım. Yani bir lastiklerinize göre lütfen kullanın. Bir de kavşaklarda aşırı dikkatli olun. Kavşaklar tehlikelidir.
Vallahi yedim, ne yalanı. Baran. Dur, bu videoyu da çok böldük ha, kusura bakmayın. Baran. Gelecek yayına amına koyayım. Ağzımızda bozuyoruz. Zafer Hoca'nın videosunda ağzımızı bozmuyorduk biz. Ne oldu bize ya? Gelecek yayında, tamam mı? Delikanlıysan 17 lahmacun 12 gözleme, tamam. Sen onu bize bir şöyle bir 2 dakikalık falan bir video yap. Öyle tak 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 hızlandırılmış. Sen bize bir onu ye. Bir at bakayım. Ne yiyorsun görelim kardeşim. Bana sen mailden at. Seni bir izleyek ya. 17 lahmacun nasıl yiyorsun? Tamam, istiyorsan yüzünü gözünü kapat. Önemli değil. Ben sadece senin o yiyişini izlemek istiyorum. Böyle bir dakikalık 2 dakikalık bir video yap Baran, okey mi?
Fake pizza yeme videosu gibi yapmayacak. Hayır, hızlandıracak. Atacağım lan maşallah deyin de. Tamam lan maşallah diyeceğiz Baran. At bize, izleyeceğiz. At. Hatta yavaş çekip de atabilirsin. YouTube'a yükle at bana, tamam mı? Ben onu hızlandırır izlerim. Yanına bir saat maat gibi geri sayım gibi bir şey koy. Tamam. Güzel güzel ye. Yavaş yavaş ye sen. Acelesi yok. Biz kendimiz hızlandırırız. Sen editleme videoyu. Tamam, YouTube'a yükle at. Bu arada YouTube'dan izleyen varsa şu an bu muhabbetleri kesiyordur YouTube'dakiler akıcı olsun diye. Kesmeyen varsa da söylüyorum. Baran adlı arkadaşımız her yayın geldiğinde bize diyor ki yok 12 gözleme yedim. Yok işte 17 lahmacun yedim. Ondan sonra böyle böyle şeyler söylüyor. Biz de bu video test edeceğiz artık. İnanmamaya başladım. Yalancı.
İkbal'le sürelim. İkbal sağdan geçmeyi kafaya koyuyor, yürüyor. Ama o araba da yanaşıyor yani. Of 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 of.
İyi düşmedi la.
Neyse ki düşmüyor. Al başa bakayım bir daha ya şuna. Geldik. Bak şimdi İkbal sağda. Halbuki sol boşalıyor İkbal'cim ya. Azıcık sabır. Şu kadarcık sabretseniz şu kazalar olmayacak işte. Al.
Ama acele etmemek lazım.
Buyur. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Dikkat edelim. Arsel önde de babası. Arsel motoru kullanan babası da önde. Bak fren. Arsel küt gidiyor.
<laughs> Babasına vuruyor.
<laughs> Babasına küt diye vuruyor.
<laughs>
Yahu
Çifte zarar hani. Aile her türlü zarara uğruyor.
Arsel küt gidiyor. <laughs> Babasına küt diye vuruyor. Yahu babaya da vurulmaz ki canım ya. Baba sakin Allah'ta.
Babam bu arada, babam motor kullanıyorsa ben de motor kullanıyorsam babama böyle çarpsam nasıl sinirlenir var ya. Abu.
Cem ta 140'larla 140'larla gidiyor yardıra yardıra. Aha yolun ortasında aha iki motorlar, yolun ortasında iki kişi falan.
O ne la?
Çok kızıyor da Cem sana kimler kızsın birader? 140 140 oralarda. Muhammed'in videosu böyle yani içler acıtan bir video. Dikkat edin diyeceğim de bunun nesine dikkat edeceksiniz? Şuna bak.
Abi bunu nasıl ya bu insanlarla tanışmak istiyorum ya.
Şuna, şuna, şuna.
Şu adamla tanışmak istiyorum babacım ya. Cümle kurabiliyor mu? Ne bileyim, bağımlı mı? Ölmek mi istiyor? Nedir abi bu adam yani? Bir falan mı yapacak? Ne bu adam? Ne abi, amaç ne? Buna kim ehliyet? Ya ehliyet mehliyet değil. <laughs>
Cisme bak. Siz hani 300-300 yapıyorsunuz ya bazı arkadaşlarım.
Abi bir de plaka 06 ya.
Otoban ya burası. Bak 4 şeritli. Yapmayın. Karşınızdan araba gelir diyorum ben. Gülüyorsunuz bana. Al. Kaçıncı bu? Dönel kavşak. Önce yaya. Selman yol verdi. Arabada zoraki yol verdi. Selman içeridekilere de yol verecek. Doğru.
Döner kavşakta içeride öncelik değil mi?
Ama arkadaki de gelip ona küt diye patlatacak. Deminkilerden de utanıyorduk da utanalım. Al kaldırıma çıktı. Bak bak. Yayalar var. Bak iki tane yaya var kaldırımda. İleride de var.
Ana bebeler yola iniyor, <laughs> oradan gidiyor.
Yayalar yol veriyor ya. Yaya kaldırımdan iniyor. Bu skuterliye yol veriyor. Bak. Arkadaş. Hiç mi utanmanız, arlanmanız yok?
Harbi ters ters bir ülkeyiz biz ya.
Sanki nereye gittin?
Akşama Zafer Akçay'da görüşürüz.
Kadir. Kırmızı ışıkta durdu Kadir. Öbürü baba.
Hurdacı geldi. Hurdacı geldi.
Öbürü ticari kırmızı onlara yanmıyor.
İkisi de gidiyor.
Ya da onlar renk körü de olabilir. Emin değilim ama onlara yanmıyor. Arkadaşlar yok yeşil yandı, yok benim hakkım. Karşıdakilere bak. Onlar da öyle absürt bir şey yapıyor.
<laughs> Onlar da benzinlikten ters çıkıyor. Bir tane at arabası mı ne lan o? Suriyeli motoru mu ne bu ya?
Arkadaşlar yok yeşil yandı, yok benim hakkım. Karşıdakilere bak.
Oğlum adam ayağıyla mı sürüyor arabayı la?
Onlara yanmıyor. Arkadaşlar yok yeşil
Aa, arkadaki kişiyle birleşmiş ayağı. Suriyeli motoru herhalde ya.
yandı, yok benim hakkım. Karşıdakilere bak.
<laughs> Bu tersten gidiyor.
Onlar da öyle absürt bir şey yapıyorlar. Bir at arabası, bir scooter falan orada.
Fred Çakmaktaş.
Ne olur yeşile bilmem neye kırmızıya güvenmeyin. Kollayın sürekli. Bak sağdan gidenlere bak. Bak şimdi. Bak araba en sağdan en sola gitti mi? Gitti. Arkasından ışıkları yanmayan gidiyor mu bak?
Allah Allah.
Karanlıklar prensi.
Karanlıklar Prensi. Bu ne oğlum, kimse kurallara uymuyor la.
Korhan sola dönecek, şeridine giriyor. Karşıdan gelen utanmazlar bunlar. Hem de ikisi ayrı yönde. Korhan da ne yapıyorsunuz diyor. Ben de soruyorum ne yapıyorsunuz diye. Ayıp değil mi ya? Osman'la sürelim.
Niye durdu, orada bir şey var.
Ha, karşıdan gelene bak şimdi. Bak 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 bak. Gördün mü?
Ya bu arada biz bunların bazılarını gülüyoruz, ediyoruz, şey yapıyoruz da arkadaşlar. Çok korkunç la. Ya bok yoluna insanı suça itiyor yani, anladın mı? Yanlışlıkla adama vursan senin başın yanacak. En kötü başın yanmasa ya senin psikolojin bozulacak ya. Şu bebeğe çarpsan, bebeğe bir şey olsa gözünün önünden gitmez o an ya.
Allah Allah.
4'te 4'ün mümkün olmadığı bu haftaki <laughs> ne beklenire başladık.
Ben atacağım, 4'te 4 atacağım hocam.
Hadi bakalım Çağrı ne beklesin? Durdurdum, sordum. Çağrı ne beklesin? 3 şeritli bir yol.
Lastik geliyor hocam. İki araba sola doğru yöneldi.
Bu kadar böyle duble yol. 3 şeritli.
Ortadan lastik geliyor. Dönen lastik.
Bariyerle de çevrili. Ne beklesin? Tekne. <laughs>
<laughs> Tek değilmiş yol alan. <laughs> Nasıl oldu?
Tekne. Dur, göremeyenler için arka çekim daha güzel. Bak geliyor, sola bak. Tekne.
Oo. Adamdan şeyi çıkmış. Bağlayamamış doğru düzgün.
Şeridin ortasında, otobanda. Eren bir sağ viraj, bir otopark.
Bura Ankara ya. Bilkent değil mi bura?
Sitenin otoparkı. Ne beklesin? Site otoparkı. Hadi bu kolay, ilki gibi değil.
Geri geri çıkar. Geri geri çıkar hocam.
Bunu da bekleyin ama ya. Bak ha, bekleyin bunu.
Geri geri çıkar.
Geldi. Çocuk beklesin mi? Koşan çocuk. Arkadaşlar aman gözünü seveyim. Ferdi uzun bir sol viraj dönecek. İçten içten de dönüyor.
Geliyor, araba geliyor.
İçten dön şunu.
Bak sollamaya da arkadan bir tane geldi, gördüm.
Heh, şöyle daha iyi.
Hatalı sollama geliyor.
Karşıdan da tır geliyor falan. Ne beklesin Ferdi?
Hatalı sollama beklerim hocam.
Ya, sen ne beklersin ya da? Tabii ki sollayan bir amca. Amca.
Hala gidiyor bak. Bunu vazgeçmiyor yani. Diyor ki ya ben zır cahilim, yanlış hareket ettim falan, kabul etmiyor. Hala devam ediyor oradan.
Hah, dörde geldik. Baran. Baran gidiyor. Baran sağa dönecek, durdurduk. Evet. Ne bekliyoruz?
Bisiklet süren çocuk. Çocuk bekliyorum.
Baran eldiven giy.
Çocuk bekliyorum.
<laughs> Baran'a da laf edelim tabii yani. Ne öyle cıbıl cıbıl. Ne beklesin? Ya son anda bir fren falan. Düşmekten de son anda yırtıyor ha. Can Instagram'da yayınladı bunu, sonra da bana gönderdi. ABS yüzünden duramadım diyor. Burada gazı kapatıyor. 130'muş sürati. Frene basıyorum diyor. Ama diyor ABS yüzünden diyor durmuyor motor diyor ve sığıyorum diyor. <laughs> ABS yüzünden durmuyor ne demek ya Can? Allah aşkına ya. ABS yüzünden durmuyor olmaz. Sen
Lastik. Lastik ve şeyden dolayı hızla alakalı değil midir bu şu an?
fren yapmayı bilmediğin için durmuyor olabilir.
Ha.
Bir de şu cümle geldi arkasından.
Fren yapmayı biliyorsanız ABS'yi iptal edin. Aslında tam tersi yani. Fren yapmayı biliyorsan ABS sana daha da çok destek oluyor.
Son derece yanlış. Son derece. ABS hayat kurtarır. Cancım, senin motorunda ABS olmasaydı sen biraz sonra tam gösterdiğim yerde, frene asıldığın yerde ön tekeri kilitleyip düşüp bariyerlere yapışmıştın. Bak çok net söylüyorum sana, bir hoca olarak, bir abi olarak söylüyorum. Bak burada lastiklerin 10 yıllıkmış. Frene yapıştığın
Direkt Lap diyecek de.
Hemen bu soldaki bariyerlere girmiştin sevgili kardeşim. ABS burada senin hayatını kurtarmış. ABS fren mesafesini uzatır falan. Ya evet de sen doğru fren yaparsan zaten ABS devreye girmez ki. Ama 10 yıllık lastiklerim diyorsun. Fren balatalarım da çok eskiydi diyorsun. Sonra diyorsun ki ABS yüzünden duramadım. Ya lastik yüzünden duramamış olabilir misin? Ya da balatalar yüzünden ya da çok hızlı gittiğin için, olmaması gereken hızda olduğun için olabilir mi bunların hepsi? Ha? Bunlar daha makul. ABS hayat kurtarır. Eğer mümkünse ABS'siz motosiklete binmeyin sevgili arkadaşlar ya. Abi tavsiyesi. Tamam.
Motor eski bir model, ABS sistemi de eskidir. O yüzden hem lastik hem balata hem fren yapmayı bilmiyor. Motor kafa kilitleyip direkt gidiyor. He.
Kripto ve ekonomi dünyasındaki en güncel gelişmeleri takip etmek, piyasadaki fırsatları da kaçırmamak
Bak Melih ne diyor? Zafer Hoca'ya karşı çıkıyor. Kurtarmaz. ABS'siz candır. Hocam yanlış biliyormuşsunuz Zafer Hocam. Burada bakın Melih Kahramans diye bir arkadaşımız var. Diyor ki kurtarmaz. ABS'siz candır diyor hocam.
için ve uzman analizlerle
Kışın yükseksen çize çize dursun Melih'im diyor. Melih var mı cevabın? Melih bak uçuyorsun Melih. <laughs> Sağlam şoför ABS'yi devreye sokmaz zaten. Melih uzadı. Melih bir daha cevap vermedi. Melih. Aynen öyle aman koyayım. Melih. Neye aynen öyle dedin la? ABS hayat kurtarmaz abi. Aynen öyle amına koyayım. Öyle abi. Daha güzel duruyor ama. Yeni abone oldum bu arada. Seviyorum seni. Eyvallah. İyi seyirler kardeşim. ABS hayat kurtarmaz abi. Ama zaten o ABS'nin olayı zaten freni dengeleyip fren gaz şeyini dengeleyip seni belli başlı yerlerde kurtarması değil mi ya?